Bu ne ya? Dilenci falan mı geldi acaba ya?
Ne bileyim oğlum.
Ali abi.
Ana halam
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Ali abi.
kurban olsun.
Habibi, hala canını yerim.
Hoş geldin ciğerim benim.
Hala suyu Allah.
Bu ne kuzum?
Erciyes suyu, Erciyes'e girdim. Ne gördünüz lan?
Hoş geldin.
İşin nasıl gelsin halam?
Sağ ol.
Ay Ali abi gelmiş. Gelmişsin.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ne gördünüz?
Kadarına geldin kadasını aldım.
Çok değil hala, bir iki ay durur giderim ya.
Oo, iyi etmişsin.
Siz ne gördünüz? Sizi çok özledim hala ya.
Ben de halam kurban olsun.
Ziyaret valla. Ağzını yerim ya. Efe! Efe bir gelsene abicim ya.
Efendim abi. Buyur abi, hemen geldim.
Abicim şu odayı bana boşaltır mısın ya?
Hayırdır abi?
Abi buraya ben yerleşeceğim ya. Eşyalarını falan alsan dolaptan falan. Ben yerleşmek istiyorum, sağ ol.
Tamamdır abi, estağfurullah.
Ee, halamı çağırsan hala!
Anneanne.
Hala!
Ne kuzum?
Anneanne.
Halacım bak ben sana ne getirdim bak ya, yaprak sarması Kayseri'den Kur'an çarpsın al al anam sardı parmaklarıyla.
Halam. Kurban olsun. Sağ olasın hala. Ellerine sağlık.
Bitmedi hala bak hala.
Ellerine sağlık.
Sucuk sucuk Kayseri sucuğu dört parmak hala, dört babam yolladı hala.
Abo eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun, şaşmalama aşla.
Kayseri sucuğu olsun da işin rast gelsin.
Hala hala bak komboya bak hala, kurban payı. Dananın sırtı yok mu, sırtı şöyle sırtı?
Aferin. Onu da mı salıklar?
Ondan pastırma yaparsın kız.
Eline sağlık halam.
Bu kadar valiz, bu kadar, başka bir şey yok.
Hani üstün başın nerede kadasını aldın?
Üstüm başıma gerek yok, Efe'den giydiririm ben dört ay.
Oo iyiymiş iyiymiş hadi.
<laughs> Allah'ım nasıl özlemişim Sultan.
Teşekkür ederim.
Allah'ım.